Gençlik Spor İlçe Müdürlüğü bünyesinde spor tesisimiz var. Ancak spor tesisimiz Cumhuriyet, Güngör, Orman Mahallesi, Yeşildere, Şemdinli Yolu güzergahına uzak. Ben de bu durumu Sayın Valimize arz ettim. Sayın Valimiz anında talimat vererek her mahallede spor salonunun kurulması için kiralamaya gidebiliriz ve bu noktada bize gerekli destekleri vereceklerini söylediler. Bizler de 12 okula yakın yaklaşık 20 binden fazla öğrenciye hitap edebilecek, 3-4 mahalleye hitap edebilecek bir hem spor salonu hem gençlik merkezi planlıyoruz. Yaklaşık 20 bin öğrencinin özellikle üniversiteye ve KPSS'ye hazırlanan öğrencilerimizin rahatlıkla gece 24'e kadar gelip ders çalışabilecekleri sıcak ve temiz bir ortam olacak inşallah. Ve bizler bu sayede gençlerimize kütüphane noktasında, ders çalışmaların noktasında müthiş bir etüt merkezi inşallah burada yapıyoruz. Bu sayede öğrencilerimiz gerek KPSS'ye gerek üniversiteye daha rahat çalışabilecekler, daha rahat ortamda çalışabilecekler. Allah nasip ederse bir hafta içerisinde biz burayı gençlerimizin, memleketimizin hizmetine sunmaya başlayacağız. Yüksekova Gençlik Spor ve Yüksekova Gençliğine Sayın Valimiz ve Sayın Kaymakamımız her zaman destek verdiler, vermeye devam ediyorlar. Kendilerine Yüksekova Gençliği adına teşekkürlerimi sunuyorum.
Ne zaman bitecek burası? Muhtemelen dediğim gibi bir hafta sonra bitirmeye çalışacağız inşallah.
Bir hafta sonra.
Arkadaşlar yoğun bir şekilde çalışıyoruz. En kısa zamanda biz Yüksekova gençlerimize teslim edeceğiz.